Covid-19 ya da bildiğimiz adıyla koronavirüs ölümcül bir hastalık ama hastalığa yakalanan herkesi öldürmüyor. Türkiye'nin dört bir yanından umut dolu haberler de geliyor. Sağlık çalışanları savaşı kazanan hastaları yeni hayatlarına alkışlarla uğurluyor. 95 yaşındaki İsmail amca ve 80 yaşındaki Nazmiye teyze de onlardan biri. Ama çok daha fazlası var. Onları ekranlarınıza getireceğiz ama biz erken davrandık. Bunu biliyoruz. Erken davrandık ve neler yaptık hemen bir bakalım. İlk vakaların ortaya çıkması ne zamana denk geliyor? 24 Ocak'a Fransa'da, 28 Ocak'ta Almanya'da, 31 Ocak'ta İtalya, İspanya ve İngiltere'de, 11 Mart'ta da Türkiye. Peki nasıl erken davrandık? Hemen diğer tablomuz gelsin. İtalya ilk vakanın ortaya çıkmasından 39 gün sonra okulları ve üniversiteleri tatil etti. İspanya 40 gün sonra, İngiltere 47 gün sonra, Almanya 49 gün, Fransa ise 47 gün sonra. Türkiye ise bir gün sonra okulların ve üniversitelerin tatil edilmesini sağladı. Hemen diğer grafiğimiz gelsin ekrana. İnsanların toplu olarak bulunduğu mekanların geçici olarak kapatılması da önemli elbette burada. İtalya ilk vakanın ortaya çıkmasından 41 gün sonra kapattı. İspanya 43, İngiltere 49, Almanya 48, Fransa 50, Türkiye ise sadece 4 gün sonra bu kapamayı gerçekleştirdi. Bir bilgimiz daha var. Kamuya açık toplu etkinliklerin kısıtlanmasında da Türkiye ön aldı. İtalya 39, İspanya 41, İngiltere 42, Almanya 45, Fransa 48 gün sonra bu tedbiri aldı. Türkiye ise ilk vakanın bulunmasından bir gün sonra. Ve evet, şimdi taburcu demiştik, birazdan vereceğiz demiştik ekranlarınıza. Türkiye'de çok fazla iyileşen de var. Özellikle belli bir yaşın üzerinde bu taburcular olduğunda savaşı kazananları alkışlamamak elbette mümkün değil. İşte o savaşı kazananlar.
Maşallah İsmail amcama. Türkiye'ye uğurlu olsun. 95 yaşında İsmail amcam. Koronayı yendi. Taburcu ediyoruz.
Hani iyileştim. Sağ olsun doktorlar, sağ olsun hemşireler.
Onlardan Mevlam razı olsun. Ben onlardan razıyım.
En başta Türkiye onları alkışlamıştı. Şimdi alkışlama sırası onlara geldi. Virüsü yenen, yeniden yaşama dönen hastalarını hastaneden alkışlarla uğurladı sağlık çalışanları.
Günün taburcusu Cihan amca. Buyurun. 95 yaşında. Koronayı yendi.
İsmail amca dile kolay tam 95 yaşında. O musibet onu da buldu. Ama savaşın kazananı virüs değil İsmail amca oldu.
Taburcu ediyoruz.
Evet, ölümcül bir hastalık Covid-19 ama umutsuz değil. Hastalığa yakalandığı halde iyileşenlerin sayısı hiç de az değil. İşte bir diğer mucize öyküsü. Tam 80 yaşında Nazmiye teyze. Ve o da bu büyük savaşın kazananları arasında. Üstelik formülünü gizlemiyor da.
Yerim hamur işini.
Hamur işi mi?
He. Sarımsak yerim. He.
Sarımsak.
Soğan yerim. Baksana arkadaki soğanlara.
Evet.
Onları yiyorum kızım ben, ne yiyorum?
Türkiye'nin dört bir yanında hastane koridorlarından her biri umut yüklü alkış sesleri yükselmeye devam ediyor. Burası da Ankara. Biri 80, diğeri 89 yaşındaki çift uzunca bir süredir koronavirüs tedavisi görüyorlardı. Sağlık Bakanlığı'nın Çin'den getirdiği Favipiravir adlı ilaç sayesinde savaşı onlar da kazandı. Çift ikinci baharlarına böyle uğurlandı. Ve Samsun, 55 yaşındaki Cihan Yılmaz 20 Mart'ta hastaneye yatmıştı. Tam 10 gündür de yoğun bakımdaydı. Şimdi o da yeni hayatına başlıyor.
Nasıl vaktin geçti?
Çok güzel geçti.
20 gündür beraberiz seninle.
Hepinizden Allah razı olsun kızım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Alkışlama sırası artık kendilerine gelen sağlık çalışanlarının yaşadığı mutluluksa gözlerinden ve sözlerinden okunuyor.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yağmurcuğum. Dikkat edin tekrar. Korona iyileşti, burada teyzemize.